Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu bölümde sizlerle beraber recursive metotlarla nasıl Fibonacci serisini yapabileceğimizi göstereceğim. Daha önce döngülerle yapmıştık. Şimdi daha rahat bir şekilde recursive metotlarla yapabiliriz. Şimdi neydi? Bizim bir recursive metot oluşturabilmemiz için o metodun bir yerde bitmesine ihtiyaç vardı. Şimdi bu Fibonacci serisi de sağ olsun bize böyle bir kolaylık sağlıyor. Şimdi neydi Fibonacci serisi? Kendinden 0, 1, 1, 2, 3, 5 şeklinde 5, 8 şeklinde devam eden bir seriydi benim için. Ne oluyordu? Kendinden öncekileri toplayıp ilk iki sayısı dizinin ilk iki serisi biliniyor. 0 ile 1'den başlıyorum. 0 ile 1'i topladım 1. 1 ile 1'i topladım 2. 2 ile 1'i topladım 3. 3 ile 2'yi topladım 5. 5 ile 3 topladım 8 şeklinde böyle n sayısına kaçıncı basamağını görmek istiyorsanız oraya kadar gidebiliyorsunuz. Şimdi ben ne biliyorum burada? F'te 0 yani Fibonacci'nin 0. serisi 0, 1. serisi 1, ikinci serisinin ise kendinden önceki sayıların toplamı olduğunu biliyorum. Kendinden önceki sayılar F'le 1 ile F'le 0 değil mi? İkinci basamağı için. Evet. Bakın şunlar basamak sayısı bu arada. Sakın şunlarla karıştırmayın. Bunun F'te 1 ile F'te 0 3 ikinci basamağı bu değil mi? Evet biliyorum. O güzel. Onların yerine ne yaptım? İkisini topladım. Peki. Üçüncü basamağı benim için ikinci basamağı ile birinci basamağının toplamı değil mi? Ne yaptım? F'te 2'yi aldım. F'te 1 artı F'te 0 şeklinde sağladım. Yani kendinden önceki iki basamağı toplattım. Aynı şekilde F'te 4'ü dördüncü basamağını bakmak istersem de benim için F'te 3 artı F'te 2 şeklinde ifade sağlanacak. Şimdi ne oluyor? Bu şekilde ben iç içe bakın birbirine çağrılan metotlar olduğunu görüyorum. Yani ben burada F'te 3 gördüğüm yere F'te 2 artı F'te 1 koyabilirim. F'te 2 gördüğüm yere F'te 1 artı F'te 0 koyabilirim. Zaten F'te 1 ile F'te 0'ın yerini bildiğim için değerlerini bildiğim için de sonuca ulaşabilirim. İşte burada genel formülümüz şöyle çıkıyor. Bakın n değerine bakarsak n, n-1 ve n-2 kendinden bir önceki, kendinden iki önceki ve bir önceki sayıların toplamı şeklinde zaten. Neydi? 2'nin değeri de kendinden bir önce ve iki öncenin toplamı şeklindeydi. Formülümde n-1 artı f n-2 şeklinde sağlayabiliriz. Gelin bunu recursive metotlarla nasıl yaptığımıza bir göz atalım. Şimdi diyelim ki Static geriye integer değer döndürecek çünkü toplamları döndüreceğim. Fibonacci dedim. Int n dedim. Tamam. Ben şu an kırmızı yazması dolayı çünkü return hiçbir şey vermedin diyor. Buna bir return vermek zorundasın diyor. Ama öncesinde ben koşullarımı her zaman ilk başta yazıyorum. If n değeri 0 ise, bakın n değeri 0 ise return 0 dönecek. Çünkü biliyorum f'te 0 geldiğinde return 0 olacak. Eğer if'te birden fazla koşul koyabiliriz böyle. F'te n eşittir 1 ise return'de 1 döndüreceğimi söylüyorum. Kurallarımı yazdım. Sonrası çok daha basit. Diyorum ki return Fibonacci'yi n eksi 2 artı Fibonacci'yi n eksi 1 ile geri çağır. Bakın böyle bir recursive metotlarla hiç for more kullanmadan ben işlemimi sağlamış oldum. Şimdi ben buraya Fibonacci kaçıncı basamağını istiyorum? 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. basamağını istediğimde bana ekrana hatta bunu console write line içine yazarsak 8 yazmasını beklemem lazım bir hata yapmadıysam. Her zaman da bir açık kapı bırakıyorum. Hop, sen var mısın? Seni bir kapatalım. 8 sayısını bakın benim için yazdı. Yazdığını da gördük. İşte kaçıncı basamağını istiyorsam o basamağını yazdırabilirim. Mesela 22. basamağını yazdırdığımda bu Fibonacci baya baya görecek ve 17.711 olduğunu söyleyecek bizim için Fibonacci serisinin. Her defasında peki şey yapabilir miyiz? Mesela 8. basamağını istediğimde buldu, yok orada patlar. Tamam, böyle bırakalım, çok daha kafa karıştırmayalım. İstediğim Fibonacci dizisinin hangi basamağını istiyorsam bakın recursive şekilde bunu sağladım. Hiç de bir problem olmadı. Neydi recursive metotlarda ana kural? Bir bitiş kuralı oluşturmalısınız. Burada bir değil iki tane oluşturmuşuz. 0 ve 1 olma durumları var. Çünkü f'te 2'ye geldiğinde n-1'den 1, n-2'den 0 olacak. 0'a geldiğinde 0, 1'e geldiğinde 1 şeklinde bana yazmasını istiyorum. Recursive'lerle de Fibonacci serisi bu şekilde hesaplanıyor. Umarım faydalı olmuştur recursive'i anlayabilmek için. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.